I'm at home. I'm at blue. I'm at sapphire.
Hiç düşündünüz mü? Bir pırlantayı değerli yapan aslında nedir? Mesela parlaklığı mı? Yoksa onu muhteşem bir yüzüğe çeviren gerçek bir usta mı? Bir pırlantayı değerli yapan kavuştuğu o yüzük mü? Bize göre bunların hiçbiri. Bir pırlantayı gerçekten değerli yapan sizin onu gördüğünüz o ilk an. İçinizden gelen her an.
Sensiz olmaz.
Kuzey Kıbrıs'ın en güzel sahillerinden biri olan Yeni İskele Long Beach'te tüm ihtiyaçlarınıza karşılık verebilecek lokasyona sahip olan Caesar Resort, yılın üç yüz altmış beş günü denizi, kumu ve güneşiyle iç içe bir yaşamı sizlere sunmak için bekliyor. Caesar Resort bünyesinde içerisinde bulunan tesisleri sayesinde her türlü sosyo-kültürel aktivitelere anında erişebilecek ve aynı zamanda da her türlü ihtiyacınızı karşılayabileceksiniz. Caesar Resort'un lokasyon avantajı sayesinde tarihi, turistik yerler ve şehirler yanı başınızda. Sizler de bu fırsatlardan hemen yararlanmak için bize ulaşın. Telefonlarımız sıfır beş yüz otuz dokuz yüz dokuz seksen beş yirmi ve sıfır beş yüz kırk sekiz sekiz yüz kırk iki kırk sekiz kırk sekiz.
Efendim merhabalar. kırk altı yıl sonra Kapalı Maraş'tayız. Hadi gelin hep beraber içeriye bir göz atalım. bin dokuz yüz yetmiş dörtten önce turizmin nabzının attığı bu güzide mekanların olduğu yer şu anda gördüğünüz gibi harabe halde. kırk altı yıl sonra Maraş'ın eski adıyla Varoşa'nın içinde gezerken ister istemez insan ürperti doluyor. Gördüğünüz bu binaların, yıkık binaların özellikle içlerindeki hayat hikayelerini gerçekten çok merak ediyoruz. Düşünsenize, bu evlerde kimler yaşadı? Nasıl bir heyecan ve korkuyla kaçıp gittiler, yuvalarını bıraktılar. Bence kötü bir şey. Savaş hiçbir zaman iyi bir şey değil. Şehrin genel yapısına baktığınız zaman günümüzün şehir planlamalarıyla aynı olduğunu görebilirsiniz aslında. kırk altı yıl önce düşünülmüş olan, gerçekten projelendirilmiş ve, e, hayata geçirilmiş olan bu binalar, bu yaşam merkezleri gerçekten günümüzü aratmayacak cinste.
Yaklaşık altı kilometre olan Maraş plajı savaştan önce gerçekten görülmeye değer bir plajdı. Dünyaca ünlü plajı, dünyaca ünlü otelleri tam işte bulunan yerdeydi. Burası Maraş'ın en ünlü caddelerinden bir tanesiydi. Kıbrıslı Türkler ve Rumlar bu caddeden alışverişlerini yapar, bu caddelerde beraber sohbet eder, kahvelerini yudumlardı. Ama günümüzde bu cadde artık açık hava müzesine dönüştü. Maraş'ın sokaklarında dolaşırken aslında en çok göze çarpan şey doğanın sokakları ele geçirmesi.
I'm at home. I'm at blue. I'm at sapphire.
Hiç düşündünüz mü? Bir pırlantayı değerli yapan aslında nedir? Mesela parlaklığı mı? Yoksa onu muhteşem bir yüzüğe çeviren gerçek bir usta mı? Bir pırlantayı değerli yapan kavuştuğu o yüzük mü? Bize göre bunların hiçbiri. Bir pırlantayı gerçekten değerli yapan sizin onu gördüğünüz o ilk an. İçinizden gelen her an.
Sensiz olmaz.
Kuzey Kıbrıs'ın en güzel sahillerinden biri olan Yeni İskele Long Beach'te tüm ihtiyaçlarınıza karşılık verebilecek lokasyona sahip olan Caesar Resort, yılın üç yüz altmış beş günü denizi, kumu ve güneşiyle iç içe bir yaşamı sizlere sunmak için bekliyor. Caesar Resort bünyesinde içerisinde bulunan tesisleri sayesinde her türlü sosyo-kültürel aktivitelere anında erişebilecek ve aynı zamanda da her türlü ihtiyacınızı karşılayabileceksiniz. Caesar Resort'un lokasyon avantajı sayesinde tarihi, turistik yerler ve şehirler yanı başınızda. Sizler de bu fırsatlardan hemen yararlanmak için bize ulaşın. Telefonlarımız sıfır beş yüz otuz dokuz yüz dokuz seksen beş yirmi ve sıfır beş yüz kırk sekiz sekiz yüz kırk iki kırk sekiz kırk sekiz.
Dünyaca ünlü Sofia Loren'in evinin de bulunduğu Maraş'ta sessizlik aslında hala devam ediyor. Binalara baktığınızda savaşın izlerini görüyorsunuz. Dönemin en ünlü mekanlarından bir tanesi de arkamda görmüş olduğunuz bu sinemaydı. İnsanlar burada hoş vakit geçirip deşarj oluyor, yeni filmler izliyorlardı. Maraş'ta hayat durmuş olsa da aslında baktığınız zaman istenilirse hayatın hala devam edebileceğini işte bu ağaçtaki küçük çiçeklerden de anlayabilirsiniz.
kırk altı yıl sonra Maraş'a giren Rumlar gerçekten her tarafa hayranlıkla bakıyorlar. Duygusal anlar yaşıyorlar. Hatta evlerin ve mekanların önünde durup eski anılarını yad ediyorlar. Denize sıfır olan otellerin yanındayız. Hepsini şu anda canlı canlı görme fırsatı buldum. E, baktığınız zaman aslında hala oteller dimdik duruyor diyebilirim. bin dokuz yüz yetmiş dört öncesi aslında ta ki Osmanlı zamanında Osmanlı vakıflarına ait olan bu yerler daha sonra İngiltere'ye verilmiş. İngiltere'de Rum ve İngiliz tüccarlara bu yerleri vermiş. Onlar da bu tip otelleri, bu tip mekanları ve günümüze uzanan bu güzelliği inşa etmişlerdir. Tüccarların ve iş adamlarının özellikle bu bölümde bulunduğu söyleniyor. Otellerin en çok olan kısmı işte bulunduğumuz bu nokta. Sahil kesiminde bulunan otellerin arasında dolaşmaya devam ediyoruz. Birçok yer gördük, birçok yer keşfettik. Arkamda bulunan Argolis Oteli o zamanın, o dönemin en ünlü ve en güzel otellerinden bir tanesiydi.
Sokaklarda gezerken tam bir yolun sonunda Osmanlı'dan kalma bu camiyi görüyoruz. Caminin içerisi adeta virane. Fakat mimari yapısıyla gerçekten göz kamaştırıyor ve her gün binlerce kişiyi ağırlıyor burası. Savaşların hiç yaşanmadığı huzur ve barış dolu günler diliyorum. Her gün yüzlerce kişiyi ağırlayan Kapalı Maraş turumuzun bugün sonuna geldik. Umarım bir gün sizlerin de yolunun düşmesi dileğiyle. Hoşça kalın.
I'm at home. I'm at blue. I'm at sapphire.
Hiç düşündünüz mü? Bir pırlantayı değerli yapan aslında nedir? Mesela parlaklığı mı? Yoksa onu muhteşem bir yüzüğe çeviren gerçek bir usta mı? Bir pırlantayı değerli yapan kavuştuğu o yüzük mü?
Bize göre bunların hiçbiri. Bir pırlantayı gerçekten değerli yapan, sizin onu gördüğünüz o ilk an. İçinizden gelen her an.
Sensiz olmaz.
Kuzey Kıbrıs'ın en güzel sahillerinden biri olan Yeni İskele Long Beach'te tüm ihtiyaçlarınıza karşılık verebilecek lokasyona sahip olan Caesar Resort, yılın üç yüz altmış beş günü denizi, kumu ve güneşiyle iç içe bir yaşamı sizlere sunmak için bekliyor. Caesar Resort bünyesinde içerisinde bulunan tesisleri sayesinde her türlü sosyo-kültürel aktivitelere anında erişebilecek ve aynı zamanda da her türlü ihtiyacınızı karşılayabileceksiniz. Caesar Resort'un lokasyon avantajı sayesinde tarihi, turistik yerler ve şehirler yanı başınızda. Sizler de bu fırsatlardan hemen yararlanmak için bize ulaşın. Telefonlarımız sıfır beş yüz otuz dokuz yüz dokuz seksen beş yirmi ve sıfır beş yüz kırk sekiz sekiz yüz kırk iki kırk sekiz kırk sekiz.